Çok değerli valim, değerli milletvekillerimiz, rektörümüz, daha önceki milletvekilimiz, müftümüz, değerli hemşehrilerim, sıcak bir hayli fazla. Hasan Bey'in de ifade ettiği üzere 520 yıldır devam eden 40 kazanda 40 hatimli aşure geleneğini neredeyse 2 yıl gerçekleştiremedik pandemiden dolayı. Bu sene görkemli bir katılımla, sizlerin katılımınızla, Sayın Valimizin, milletvekillerimizin, bakanımızın başkanlığında yerine getirmeye çalışacağız. Umarım bundan sonra da bu güzel geleneğimiz ilk günkü gibi devam eder diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hepinize, hepimize şifa olsun diyorum.
Efendim, aşuremizin duasını yapmak üzere Sayın Müftümüz Sinan Kazancı Bey'e mikrofon takdim ediyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Vakti şeriflerimiz hayır ola. Hayırlar fethola. Şerler def'u ref ola. Gönüller şadu handan ola. Tüm müşkülatlar hallu asan ola. Hastalarımız şifa yap, dertlerimiz deva yap, borçlularımız eda yap, namurad olanlarımız bermurad ola. Kalplerimiz mesrur, sırlarımız mestur, zahirimiz ma'mur, batınımız pür nur ola. Cuma'nın hayrı ve bereketi hepimizin üzerine ola. Aşuremiz hem şifa ola hem de birlik ve beraberliğimize vesile ola. Hu, hu, hu. Lillahil Fatiha.